Gidelim kaptan. Huzur limanına yolcu et beni. Topla tayfaları torniston kaptan. Çık artık limandan, yolcu et beni. Kır be şu dümeni, gidelim kaptan. Hüzün sarmalını taşır yüreğim. Bir kez eğrilmedi sabır direğim. Huzur limanına kaç mil ırağım. Kır be şu dümeni, gidelim kaptan. Alışmış kaderim tokat yemeye. Halim yok kimseye bir şey demeye. Daha fazla yolcu alma gemiye. Kır be şu dümeni, gidelim kaptan. Habersiz büyüdüm oyundan parktan. Çıkardı dertlerim ömrümü çarktan. Düşlerim umutsuz yuvadan barktan. Kır be şu dümeni, gidelim kaptan. Seyir defterinde beni unutma. Gönül yara almış, sen de kanatma. Yelkenleri aç da zamanı tutma. Kır be şu dümeni, kır be şu dümeni, gidelim kaptan. Kır be şu dümeni, gidelim kaptan. Hepinizi huzur limanına götürüyorum. <laughs>
Alkışlar sizin için. <laughs> Yürekten alkışlıyorum. Gerçekten çok güzel bir şiirdi. Yüre- Yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.